Seni çekmeden kaldıracağım.
Rally niye düştü ya? Piyade mi geldi rally'e?
Tank geldi, tank.
Tamam.
Tank.
Hemen aşağı doğru koş. South'a doğru sürün yani.
Şimdi piyade gelecek büyük
Kamyon geliyor, kamyon geliyor.
Loji sesi var.
ihtimalle buraya.
Kamyon geliyor. Güneydoğu.
Burada da hap yok.
Güneybatıya gidiyor şimdi.
Bunlar rally ile oynadı ya. Hap atsalardı
Muhtemelen.
Kamyon e, S L güneybatısında.
duyardık yani. Mümkün değil şey yapmamamız.
Şimdi.
Kuzeye doğru çıktılar ama ben onları gördüm ya.
Gördüm.
Kuzeye doğru bir hap atmaya çıktılar sanki.
Çok uzak dokunmadım ona.
Aynen dokunmayalım bence de ya.
İşaretleyin de gene.
Markının güneybatısına doğru işaret at.
Kas desem.
Şeye doğru, Sovyet'e doğru gidiyor işte.
Ben de geçiyorum karşıya.
Bu şu anda güneye bakmıyorlar galiba.
Burada bir şey var ama burada radyoları olması lazım. Çünkü burada bir Haskoval var.
O önceki Barış o tamam onu hallettik biz orayı.
E, radyoları nerede o zaman?
Radyo kalksa da Hesko duruyor ya.
Kırdık kırdık biz orayı çözdük.
O ondan kalma.
Ha, kırdırıyor mu? Tamam. Ben kalkıyor sanmıştım.
Rallim yok ya.
Rally'nin gitmesi kötü oldu ya.
Araca dönsek mi acaba ya? Bir risk alıp.
Aa, deneyeyim mi buraya getirmeyi?
Buraya getirmek de olmaz, gürültü olur.
Ama piyade gitti oraya.
Yo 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 ellemeyin ellemeyin ellemeyin. Tekerlerini patlattılar onu.
Yok sen yürüyerek gideceksin. Şey alacaksın, rally alacaksın, geri buraya geleceksin. <laughs> Nasıl?
Aynen olmadı öyle yapacağım.
Çılgınlık. Beyler herhalde.
Aha, ra- radyo sesi var. Bir dakika, burada radyo sesi var. Burada radyo sesi var beyler.
Şey yapalım. Merdiven yapalım şuradan.
Yok yok, şurada giriş var. Gel gel gel.
Yo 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 gel gel. Radyo burada.
Aynen.
Squad bir radyo mu bulmuş?
Kazayım mı? Başlıyorum kazmaya.
Kas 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 kas. Kaso sen de kaz mümkünse.
Geldim.
İlk kafası gidince sen kazmayı bırak, şeye geç. Ee, silaha geç bence.
Tamam.
Tamam sen silaha geç.
Şu köşeye geçiyorum.
Kuzey ben tutuyor.
Tamam. Şu giriş bende. Charlie.
Böyle. Adamı böyle İşte.
Şu kapıdan girerse beni görür.
Aman Bora durma.
Yok o yüzden söylüyorum.
Bak.
Kapıdan çapraz bakarsa görüyordu.
Aynen aynen.
El bombası atarsa sorun.
Ya o zaten onu kanıksadık. Aha kanamada. Ben şu evin içine giriyorum.
Tamam.
Bir şey olursa çıkmayacağım. <laughs>
Ses var, ses var. Benim taraf.
G L. O pis G L'ci geldi ya.
Charlie tarafı geliyor. Eksi bir. Çok iyi bir.
Bu nasıl G L ya?
Ya ciddi olamazsın.
Eksi iki.
T K yedim şaka gibi ya.
Kanka valla o kadar adam içinde sana sıkacağımı hiç düşünemezdim ya.
Ha.
Bekle balkon.
Yanında adam vardı da.
Bomba at bana. Duvar arkası.
Bir de tam adamların arasında kaynaş.
İçeri giriyor.
Tamam pardon, özür dilerim.
Bir abi.
Estağfurullah.
Bir tane daha geliyor.
Farkındayım.
Alır mı oğlum, ne yapacaksın ya, boş ver. Neyse ben de şeye geleyim. Şöyle aşağı geleyim.
El bombası.
Çok iyi.
Duydum.
Haptan doğdum, beni de alsanıza.
Bir tane daha.
Ya bandajdaydım ya, kahretsin.
Geliyorum.
Ah be.